Serkan. Ya Serkan diyorum. Ya çıkar mısın artık? Bak süren doldu. Şu an yaptığın sınır ihlali yalnız. Ya Serkan diyorum ya. Çıkmıyor musun? Tamam çıkma o zaman. Sen bilirsin.
Hayda. Ne oldu bu suya ya?
Elini çeker misin?
Ne yaptım?
Elini çek.
Sayın seyirciler,
Hadi oğlum, hadi hadi.
Baba zeytin alsaydın.
Nurettin Soner'in Beykoz'daki oteline baskın düzenleyen zabıta ekiplerini ise
Kim?
Nurettin mi dedi o?
bir manzara karşıladı.
Allah Allah.
Ay iğrenç.
Otelin mutfağının hijyenik şartlardan uzak olması sebebiyle otel süresiz mühürlendi.
Hii, Allah aşkına ben bu kadar çöpü Ümraniye çöplüğünde görmedim. Bu ne ya?
Ya Allah Allah. Nurettin böyle bir adam değil. O çok titiz, işine de saygı duyar. Yani böyle bir şeyin olmasına asla müsaade etmez o.
Etmiş işte baba.
Ben bir Nurettin'i arayayım, dur.
E şimdi arasan da açamaz ki, başı kalabalıktır onun.
Görüyor musun? Otel mühürlendiğine göre şimdi nakit akışı da kesildi. Ay bunlar yakında batar da. Ay bunlar iflas da eder. Bana bak Pars, neydi o konkordato muydu neydi ha? İşte evet, ondan da ilan eder bunlar. Ay!
Hadi Kezban gidiyoruz.
E, nereye?
Dalyan kız açlık ve sefalet içerisinde kalacak. Onu kurtarmaya gideceğiz. Hadi kalk.
Ay Hayri Bey yine düşünülmeyen bir şey düşündün. Seninleyim, hadi gidelim.
Hadi. Allah müstahakını versin senin. Ya bir de surata bak. Öyle bakıyor ya. Terbiyesiz adam ya. Terbiyesiz.
Sedat, bunlar ayarı bozulmuş robot süpürge gibi gidiyorlar. Ayol bir şey yap kızım.
Dedeciğim, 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 babaanneciğim siz nereye gidiyorsunuz şimdi Allah aşkına?
Yeni bir operasyon hasıl oldu. Dalyan kızı Nuri olandan kurtaracağız. Hadi.
Peki bizi şimdi uğraştırmasanız olmaz mı?
Ya sen bizi uğraştırma, çekil önünden gidiyoruz dedim ya. Hadi Kezban.
Baba, baba, anne. Önce bir Nurettin'i arayalım. Bir ne oluyor, ne bitiyor iyice bir öğrenelim. Eğer gerekirse o dalyan kızı aman Sinem Hanım'ı kurtarmaya gideriz ha.
Dediğinde mantık var Hayri.
Hadi devam edelim.
Hadi, otur otur.
devam Edelim. Hadi.
Allah müsaade.
Aa, yemek yiyelim.
Tamam, tamam
Kapat şu iğrenç şeyi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.